Loser Queue'ya atacakmış gibi bir his var içimde ama bakalım ne kadar Loser Queue oynayacağız bugün. Kaynar su gibisin ne oğlum ya? Hem yakıyorsun hem kaynıyorsun. Eyvallah kardeşim. Takım AP arıyor gibi. Elise almam, büyük ihtimalle Rumble oynayacağım jungle'da. Elise daha iyi gibi ama ya. Malphite mı? Biraz çöp komp oldu bizimki sanki. Rumble almadım, daha iyi oldu. Kindred Ahri falan var. Rakan var. Let's go lan. Bu totemin olayı Kindred Red'den sonra bize invade gelmesini engelleyecek. Yani böyle bir durum muhtemel. 2 level'da Kindred gelirse bizi kesiyor. CC misi bir şey yok. Çok fazla attack speed alacak vesaire. Bu totem bizi birazcık koruyacak Gromp'u alırken. Kardeşim tanklayamadım bile. Okey. <clears throat> Ya hiç yoktan iyidir. Ah be.
Pot alan GY'dir Vahit E'de pot var.
Elim kaydı. Elim kaydı flash'a, pardon ya. Bunu da keserdim. Pot basarken yanlışlıkla flash'a bastım. Nasıl yaptığımı bilmiyorum. Aldın onu da. Good job. <sighs> Onu da aldın sen. Nice oğlum. Nice oğlum. Mid lane topa çıkmış. Biz mid'i tutalım.
Okay bro. Quit atsınlar bence ya. Kanka benim onu oynamam çok zor ya. Nice oğlum. Bu Scuttle'da büyük ihtimalle yük çıkacak. O yüzden şu Scuttle'ı bir alalım. Aynen öyle.
S.A.
Yazık lan adama. Ne yapmaya çalıştığınızı anlayamadım ama sıkıntı yok. Bir daha sıraya gir, oyunu kaybedeceksin diyor.
Abo bir yıl olmuş nice yıl.
Adama challenger olduğumu gösteriyorum ikonla. Bana LoL Pro sat diyor ya. <laughs> Master Peeker. <laughs> Ay düşemedim ya. Erken atmalıydım. Maçı kazanamazlar ya. They won't win yani. Mid'i kapatalım. Top lane'de ölmesin de. Nice. Oyun açılıyor şu an. Nice. Onlar tek başına ya. Derken Rakan çıktı. Kindred köpekleşti birazcık ya. Onu tokatlayınca. Onu yeme bu arada ya.
Ya 1250 gold lazım bana ya base'e gitmeden. Karşı Gromp'u da çalacağım sanırım. Güvenin level'ı hepimizden fazla. Ulti atması lazım. Geriye doğru. Aynen. Kanka çık sakın adama. Aynen. Oh.
2 ay olmuş nice aylara.
Kindred, you're so good. Adama challenger simgesini gösterdikten sonra sustu be chat. <laughs> Ananı satayım. Atsana ulti kanka. Niye R'ye atmadı bizim Pezocan? Bu arada. Nice. Watch this diyor. Allah Allah. Şimdi sadece koridorları bufflamaya gitmeliyiz. Malphite beynini bıraktı masaya.
E'sini attı Ahri. Ya Malphite, buy a rope from Amazon. Neden diyor, yazarsam ban yiyeceğim. Ya adamın yaptığı harekete bak, flash atıyor. Hiçbir oyunu kazanmak için hiçbir şey yapmıyor. Bir de adama şey mi yapayım? Özel muamele mi yapmamı istiyor adama? Şey mi çekeyim yani? Anladınız siz. Hadi lan oradan. Hiçbir boka yaramadım bütün oyun. 5 asistim var. 0-4-5'sin. 34 kill var. Ejderi bekleyeceğiz galiba da. Adamlar çok kasıyor. Bir şey demedim abicim. Çizgimi bozmadım ya. Adama hak ettiğini söyledim sadece. Ben küfür etmedim bile yani. Hak ettiğini söyledim 15 yaşında bebeğe. Gwen 1v9 atıyor yani. Mid'e girdik aslında ya. 13 saniye var. Ne yaptık yapacağımız ha. Biraz poke'lamam lazım ibişleri. WS'ler iyi vuracak. Hoş.
Your team has destroyed an inhibitor.
Ah be.
You have slain an enemy. Double kill.
Ay. Ay ay ay.
Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret. A summoner has disconnected.
Şu Malphite'ı acil raporlamamız lazım. 0-4-6 oynadı. Karşıda tek lose almamızın sebebi Gwen. Onu kastırdığı için falan. Ve böyle konuşuyor falan. Bu adamın League of Legends oynamaması lazım. Kesinlikle oynamaması lazım. Tilt etti beni ayaküstü. İyi ki Elise'i almışız aslında. Rumble alacaktım da iyi olmuş. Şu çocuklara bir bakayım kimmiş merak ettim. Özellikle Kindred maç başı böyle kudurdu. Master 300, 165 level. Bir daha sıraya gir falan diye ağladı. Allah Allah. Bu kimmiş? Jungle Main, bu da 450 puan. Lilia Main. Normal oyun oynayan birisi.